Merhaba arkadaşlar, 11. sınıfın ilk konusu olan vektörler ile karşınızdayım. Şimdi hangi konuları işleyeceğimize bir göz atalım beraber. Fizikte büyüklükler, vektör nedir, vektörlerin özellikleri, kartezyen koordinat sistemi nedir, vektörlerin bileşenlerine ayrılması, bileşke vektör, vektörlerde özel durumlar. Fizikte büyüklükler. Fizikte bazı büyüklükler sayılarla ifade edilebildiği halde bazılarının ifade edilebilmesinde sayılar yeterli olmamaktadır. Sayılarla birlikte yönün de belirtilmesi gerekir. Bu nedenle fizikte büyüklükler skaler ve vektörel büyüklükler olmak üzere iki gruba ayrılır. Arkadaşlar biz aslında skaler ve vektörel büyüklüklerin dışında aynı zamanda temel ve türetilmiş büyüklükler olarak da ayırıyoruz. Ancak burada konumuz vektörler olduğu için skaler ve vektörün karşılaştırmasını yapıyorum. Skaler büyüklüklerde sayı ve birimle ifade edilen büyüklükler olmuş olacak. Örnek verelim. Kütle, hacim, zaman, sürat, potansiyel fark, basınç, enerji gibi büyüklükler örnek verilebilir. Aynı zamanda skaler büyüklükler kendi aralarında cebirsel olarak da toplanıp çıkarılabilir. Örneğin 8 kilogram elma dediğimiz zaman elmanın 8 kilogramdaki büyüklükleri gözümüzde canlanabilir. Aynı zamanda 8 kilogram elma ile 3 kilogram elmayı toplayabilirim. Sonucu bana yine bir skaler büyüklüğü yani 11 kilogram cinsinden olan elmayı vermiş olur. Vektörel büyüklükler sayı ve birimin yanında yön de belirtilmesi gerekir. Örnek kuvvet, ivme, hız, tork, ağırlık gibi büyüklükler örnek olarak verebiliriz bu durumda. Bu nicelikler vektör işaretiyle gösterilir. Örnek verelim arkadaşlar. Rüzgar kuzey yönünde 35 metre bölü saniye hızla esiyor. Dikkat ettiğimizde sayı var 35, birimi var metre bölü saniye hız cinsinden. Aynı zamanda bunun yanında bir de kuzey yönüne doğru estiği ile ilgili bilgi verilmiş cümlemizde. Vektör nedir sorusunun cevabını birlikte arayalım arkadaşlarım. Şekilde görüldüğü üzere K ve L noktaları belirtilmiş. Başlangıç noktası olarak K noktası seçilmiş, bitiş noktası olarak da L noktası seçilmiş. Dikkat edildiği üzere bitiş noktasında doğru parçasının ucuna bir üçgen işareti verilmiş. Aynı zamanda bu vektörüm D doğrultusu üzerinde yer alıyor ve KL arası büyüklük olarak gösterilmiş.
Bu nedenle ben bir vektörü tanımlayabilmek için ilk önce başlangıç noktasına bakacağım. Daha sonra doğrultusuna bakacağım. Daha sonra yönüne ve son olarak da büyüklüğüne bakacağım. Bu dört koşul sağlandığı takdirde evet ben doğru parçasına vektördür diyebilirim arkadaşlar. Vektörler harflerle isimlendirilir. Harfin üzerine ok işareti konulur. Vektörlerin büyüklüğü boyu ile doğru orantılıdır. Burada A vektör simgesini mutlak değer içerisinde veya A harfi olarak da gösterebiliriz. Vektörlerin özellikleri. Birkaç farklı durum var arkadaşlar vektörlere ait olarak. Bu durumlara bir göz atalım. İlk olarak şunu düşünmemiz lazım. Doğrultusu boyunca ileri ya da geri taşınabilir özellikte oldukları. İkinci durum olarak ise ilk durumuna paralel olan aynı düzlem üzerinde herhangi bir noktaya taşınabilirler. Yani ben bu vektörün doğrultusunu, yönünü, şiddetini değiştirmediğim sürece herhangi bir konuma aynı düzlem üzerinde taşıyabilirim. Bir vektörün skaler ile çarpımı ve bölümü yine bir vektördür. Birinci şekli incelediğimizde A vektörü yatayda sağ tarafa doğru 2 birim olarak verilmiş. 2 ile çarptığımızda, 2 bu arada skaler bir sayı. 2 sayısı ile çarptığımızda vektörümüzün 4 birim olduğunu hesaplamış oluruz. Dikkat ederseniz yine doğrultusunu ve yönünü değiştirmedim. İkinci durumda ise arkadaşlar 3 birimlik bir B vektörüm 1 bölü 3'e bölünmüş. Dolayısıyla sonuç olarak elde ettiğim B bölü 3 vektörü olmuş oldu. Dördüncü özelliğimiz ise doğrultusu ve büyüklüğü aynı, yönü ters olan vektörlere zıt vektörler denir. Burada C sağ tarafa 2 birim, eksi C vektörüm ise sadece yönü değişti. Sol tarafa doğru 2 birim olmuş oldu. Aynı şekilde D vektörleri yani köşegenli vektörlerimde de sadece ve sadece okun ucunun yönünü değiştiriyorum arkadaşlarım. Beşinci özelliğimiz yönleri aynı, şiddetleri eşit olan vektörlere eşit vektörler denir. Burada K ve L vektörlerinin yönü, doğrultusu, büyüklüğü aynıdır arkadaşlar. Aynı şekilde M ve N vektörlerimin de yönü, doğrultusu, şiddeti aynı olarak gözlenmektedir.
Kartezyen koordinat sistemi. Birbirine dik koordinatların oluşturduğu sisteme kartezyen koordinat sistemi denir. İki boyutlu ve üç boyutlu olarak düşünebiliriz. Birinci şeklimizde iki boyutlu bir kartezyen sistemimiz var. X ve Y koordinatlarının kesiştiği nokta O noktası, yani orijin noktamızdır. İkinci şekilde ise hacim hesaplamaları olarak düşünebildiğimiz 3 boyutlu kartezyen koordinat sistemi vardır. Koordinatlarımız X, Y ve Z olarak belirlenir. Yine bu üç koordinatın birleştiği nokta O noktası, yani orijin noktamdır. Bunun haricinde söyleyebileceğimiz önemli bir nokta ise eksenlerin yön belirtmediği, sadece ve sadece doğrultuyu gösterdiğidir. Kartezyen koordinat sistemlerini neden öğrendik? Şundan dolayı bir vektörümüz var. Bu vektörü koordinat sistemine yerleştiriyoruz ve daha sonra bileşenlerine ayırıyoruz. Biz burada örnek olarak iki boyutlu için hazırlandık. F verilen vektörüm olmuş olsun. Bu F vektörü ile ilgili nasıl işlem yapıyoruz? Aşamalı olarak ben bunları yukarıda anlattım. Öncelikli olarak verilen vektör başlangıç noktası orijine getirilecek şekilde aynı düzleme yerleştiriliyor. İkinci özellik olarak vektörlerin uçlarından koordinatlara paralel doğrular çiziliyor. Şekil üzerinde görmüş olduğunuz kesikli çizgiler ikinci duruma örnektir. Üçüncü durumda ise doğruların x ekseni ile kesişim noktası x koordinatını, y ekseni ile kesişim doğrultusu da y koordinatını verecek. Burada f vektörüm fx ve fy vektörlerinin toplamı şeklindedir. Kısa bir pratik bilgi. Aralarında mutlaka bir açı değeri olacak ve bu açı değeri fx ya da fy'den hangisine değiyorsa bu bileşeni cos alfa şeklinde yazmam gerekiyor. Şekilde açımız fx bileşenine değdiği için fx değerini bulmak için f çarpı kosinüs alfa şeklinde belirtmem lazım. Aynı şekilde y bileşenini bulmak için fy eşittir f çarpı sin alfa şeklinde tamamlamam gerekiyor. Bileşke vektör. İki veya daha fazla vektörün toplanması sonucu elde edilen vektöre bileşke vektör denir. R harfiyle gösterilir. Bileşke dediğimiz zaman birden fazla vektörün 2, 3, 4, 5 tane vektörün yerine bir tane hangi vektörü yazabilirim? Bunu düşünmemiz gerekecek. Bunun için de toplama ve çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. İlk önce vektörlerin toplanmasını inceleyelim. Birinci yöntemimiz uç uca ekleme yöntemi.
Vektörlerden biri rastgele seçilip diğer vektörlerin doğrultusu, yönü ve şiddeti değiştirilmeden sıra ile uç uca eklenir. Birinci vektörün başlangıç noktası ile son vektörün ucuna doğru toplam vektör çizilir. Burada farklı olarak ABC vektörleri verilmiş. Bu vektörlerimi şekilde gösterildiği gibi uç uca eklediğimde A noktasının başlangıcından son eklediğim vektörün ucuna yeni bir vektör çiziyorum. Ve bu durumda bileşke vektörümü bulmuş oluyorum. 2. Paralel kenar yöntemi. Başlangıç noktası aynı olan vektörler paralel kenara tamamlanır. Başlangıç noktası ile kesim noktasını birleştiren vektör toplam vektörü verir. Şekilde A ve B vektörlerinin toplamlarını bulmaya çalışmışız. Hayali olduğu varsayılan bir paralel kenar oluşturduk. Bu durumda vektörlerin birleşim noktaları ile kesişen noktalara yeni bir vektör çizdim. Bu da benim bileşke vektörümü vermiş oldu. Bu durumda kosinüs teoremini kullanabilirim. Kosinüs teoremine göre bileşkemin karesi A vektörümün karesine, B vektörümün karesinin toplamına eksi A ve B vektörlerinin cos alfa ile çarpımının iki katının farkına eşittir. İkiden fazla vektörün toplanması paralel kenar metoduna göre yapılırken önce rastgele iki vektörün toplamı yapılır. Sonra toplam vektör ile diğer vektörler paralel kenar metoduna göre yapılarak işlem devam ettirilir. Vektörlerin çıkarılması, iki vektör arasındaki çıkarma işlemi bir vektör ile diğer vektörün zıt işaretlisinin toplamı şeklinde ifade edilir. Burada A vektörü ile B vektörünün farkı sorulmuş bize. B vektörünün önünde eksi işareti olduğu için toplamları şeklinde de düşünebiliriz bunu. Sadece B vektörünün zıt vektörü ile A vektörünü toplamış olacağım. Buna göre başlangıçtan bitime, yani B vektörünün ucuna yeni bir vektör çizdiğimde farkı hesaplamış oluyorum. Bazı özel durumlarım var. Bir başlık altında ben bunları toplamaya çalıştım. Bir göz atalım o zaman. Eğer aralarında 90 derecelik bir açı varsa iki vektörün, burada bileşke vektörü Pisagor bağıntısından elde edebilirim.
Yine bir başka özelliğim, iki vektörün toplamı vektörlerin büyüklüklerinin cebirsel toplamından büyük ve cebirsel farkından daha küçük olamaz. Bu eşitliği direkt yazabiliriz her sorumuzun altına. Önemli bir aşamadır. Bazen olabilirli olamazlı sorular karşımıza çıkıyor. Bu eşitliği yazarak, yani toplamları ve farkının eşitliğini yazarak hesaplamalarımız için bir aralık değeri bulmamız gerekir. Bir diğer özelliğimize bakalım. Aralarında A açısı bulunan iki kuvvet eşitse bileşke vektör açıortay üzerindedir. Şekilde görüldüğü üzere iki tane F kuvvetim var ve bunların bileşkesi açıyı tam ortalayacak şekilde R olarak gösterilmiştir. Diğer özelliğimiz, aralarında A açısı bulunan iki vektörün bileşkesi büyük olan kuvvete daha yakındır. Şekli inceleyelim. F ve 3F vektörleri verilmiş. 3F, F'e göre tabii ki de daha büyük. Bundan dolayı oluşan yeni bileşke vektörüm 3F'e daha yakın olmuş olacaktır. Açı olarak baktığımızda ise 3F ve R arasındaki açının R ve F arasındaki açıya göre daha küçük olduğunu söyleyebilirim. Olarak soru çözümünde işimizi bir hayli kolaylaştıracak olan bazı özel açılar var. Burada tek bir şartımız var. Vektörlerin birbirine eşit olması. Eğer vektörler birbirine eşit değilse bu kurallarımı kullanamam. Eşit olduğunu varsayarsak, eğer iki vektör arasındaki açı 60 derece ise bileşkem K kök 3 değerine sahip olmuş olacak. Eğer aralarındaki açı 120 derece ise bileşke vektörüm vektörlerden bir tanesinin değerine eşit olmuş olur. Eğer aralarındaki açı 90 derece ise bileşke vektörüm K vektörünün kök 2 katı kadar olmuş olur. Bir sonraki dersimizde bağıl hareket ile devam edeceğiz.